Arkadaşlar videoyu tam kapattım. Telefon dondu. Bakın. Yani bir saniye daha bekleseymişim canlı canlı görecektiniz donduğunu. Kullandığım telefonun da kamerasına bir şey oldu. Şu anda bulanık gösteriyor. Niye bulanık gösterdiğini anlamadım. Bakın dondu. Gitti. Telefon maalesef sıkıntılı. Çok da hoşuma gittiydi. Ya bayılmıştım ha. Kapandı bakın. Heh, kapandı, yine açılıyor. Maalesef burada. Trendyol'dan aldım. Tabii nereden alırsanız alın. Kötü çıktıktan sonra. Telefonun diğer sıkıntılarını da söyleyeyim. Şimdi ince, büyük bir telefon. Güzel. Tasarım olarak inanılmaz güzel. Çok hoşuma gitti ama sesi yetersiz. Yani şu andaki kullandığım 8, 7... Evet kızım, aynısı. 7 yıllık telefondan sesi daha az çıkıyor. Dur kızım, vereceğim. Kamera çekimi kötü de bu niye bu kadar bulanık göstermeye başladı ya? Şuna bak. Niye gidip Xiaomi almadın diye sorarsanız onu da <laughs> sorabilirsiniz. Maalesef yedek parçaları yok. Şu anda iki tane Xiaomi telefon var. Kızımı almıştım. Biri 5 Plus, biri 8. Anakartlarını hiçbir yerden bulamıyorum. Yok. Xiaomi'nin anakartı yok. Anakartı arızalandı.
Ben buna bak.
Hangisi var?
Bu.
Oyunlar var da telefon bozuk çıktı kızım. Ya.
O buçuk.
Bozuk kızım bu.
O buçuk değil.
Yo, bu bozuk değil, bu sağlam. Ya. Bu bozuk çıktı, yeni aldığımız telefon.
O buçuk da şurada.
Evet.